Selda Center'dan herkese merhabalar. İsmim Eren. Bugün Kuzey Bey ile saç ekimi ile ilgili soru cevap programımızı gerçekleştireceğiz. Merhaba Kuzey Bey, öncelikle nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden programımıza geçelim.
Tabii ki.
Öncelikle saç ekimi nedir? Bunu cevaplayabilir misiniz acaba? Nasıl yapılır saç ekimi?
Tabii. Nedir ve nasıl yapılır bunu hemen anlatayım. Saç ekimi ense bölümünden ekim yapılacak bölgeye greflerin ekilmesidir. Saç dökülmesi yaşayan, saçında eksiklik olan hastalarımızda aslında uyguladığımız tedavi protokolüdür. Ense bölümünden diğer tabirle kulağınızın yanından grefler alınır. Bu kökler aslında açılan kanallarda ekim sağlanır. Daha sonrasında bakımları yapılır aslında saçın.
Teşekkür ederiz öncelikle. Peki kimler saç ekimi yaptırmalı?
Bu güzel bir soru. Aslında sıkça aldığımız sorulardan birisidir bu. Yaklaşık aslında on sekiz yaşından itibaren tüm hastalarımıza bunu uygulayabiliyoruz. altmış beş yaş, yetmiş yaşında hastalarımız bile tedaviyi uyguladığını söyleyebilirim. Herhangi kronik rahatsızlığı olmayan hastalarımıza bunu gerçekleştirebiliriz.
Peki saç ekimi nasıl bir süreç?
Saç ekimi aslında konforlu bir işlemdir. Gayet kalıcı ve hızlı efektif sonucu alabilirsiniz. Anestezili bir şekilde yapılıyor. İki anestezi uygulanıyor. Birisi basınçlı anestezi, diğeri de iğneli anestezi olarak iki türlü anestezimiz var. Hiçbir şekilde ağrı hissetmeyeceksiniz. Ağrı eşiği az olan hastalarımızda bile aslında sinek ısırığı gibi bir cümle alabiliyoruz. Ağrısız, kolay bir işlemdir diyebilirim.
Peki saç ekim işlemi ortalama ne kadar sürer acaba?
Saç ekimi işlemi ortalama altı ile sekiz saat arasında sürmektedir. Bir gününüzü ayırıyorsunuz aslında bu işlem için. Daha sonrasında yıkama için ikinci güne çağırıyoruz sizlere. İkinci günden sonrasında ise bütün olarak bakımlarımız mevcut. Bunu zaten hasta danışmanlarımızla birebir kontak halinde ilerlemiş oluyorsunuz diyebilirim.
Saç ekim işlemi acı verici bir işlem mi?
Değil aslında. Saç ekiminde ağrısız bir şekilde tedavi gerçekleştirmek için iki türlü anestezi kullanıyoruz. Birincisinde basınçlı bir anestezi yöntemiyle, ikinci olarak da iğneli anestezi kullanıyoruz. Aslında burada tam olarak hastalarımız bu acıyı hiç hissetmediğini bize söyleyebiliyorlar. Bu yüzden acısız, ağrısız ve konforlu bir işlem diyebilirim size.
Peki saç ekimi sonrasında ne tür bir iyileşme süreci beklenebilir?
Aslında çok önemli olan bir sürecimiz bu. Saç ekiminden sonra biz iki hafta içerisinde hastamızı sıkıca takip ediyoruz. iki hafta süreci içerisinde aslında yıkaması, lazeri ve kabuk dökme işlemini takip etmek durumundayız. Bu işlem sonrasındaki süreci hızlı bir efektif şekilde kontrolünü sağlarsak hastamız hem hızlı iyileşir hem de aslında kolayca iyileşme aşamasını tamamlamış olur diyebilirim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Peki saç ekim işlemi kaç seans kadar sürer?
Şu şekilde saç ekimi tek seans yapılan bir işlemdir. Bazı hastalarımızda iki seansta uygulayabiliyoruz. Çünkü her hastamızın komplikatif sonuçları biraz farklı olabiliyor. Bazı hastalarımızda hiçbir saç yok ve greft sayısı az oluyor. Aldığımız bu kökleri hemen uygulayamıyoruz aslında tek seansta. Ama amacımız maksimum greft ekmek. Sizlerin saç ihtiyacınız, örnek veriyorum beş bin greft ise biz bu grefti enseden, sakaldan, üçüncü olarak da göğüsten tamamlayarak maksimum grefti ekiyoruz aslında. Bu şekilde anlatabilirim seans aralığını.
Peki bu işlem sonrasında ne kadar bir sürede sonuçlar görülmeye başlanır?
Şu şekilde aslında hastalarımızdan en çok aldığımız sorulardan biri bu. altı ay içerisinde yüzde elli sonucu alabiliyoruz. Burada çok önemli bir parantez açmak isterim. İlk altı ay bakımı gerçekten çok önemli. Çünkü siz oraya yeni bir kök veriyorsunuz. Onun gerçekten tabiri caizse yeşermesi için sıkıca bakım yapılması gerekiyor. Bu yüzde elli efektif sonucu almak için bizim hasta danışmanlarımızla devamlı kontak halinde olup bakımlarınızı, masajlarınızı özellikle saçınızda uygulamanızı tavsiye ederim. Bununla birlikte yüzde elli sonucu görmüş olursunuz altı ay süreç içerisinde.
Saç ekiminde yüzde yüz bir sonucu ne zaman görebiliriz?
Tabii bunu mutlulukla söyleyebilirim aslında. yüzde yüz sonuca yaklaşık bir yıldan sonra erişebilecek. Bu tabii ki de bir yıl tamamlayınca saçlarım hemen çıkacak, çok uzun olacak anlamına gelmiyor. Kişiden kişiye değişebilen bir sonuçtur. Bakımlarınız çok önemli aslında. Yediğiniz yiyeceklerden, kullandığınız ürünlerle alakalı tamamıyla aslında bu saçınızın kökünün sonuç vermesiyle alakalıdır diyebilirim. Bir yıldan sonra aslında bu sonucu görebiliyoruz.
Saç ekimi yapılacak bölgeye bakılarak hangi teknikler kullanılabilir?
Aslında şöyle bir şekilde cevaplayabilirim. Hastamızın herhangi bir sağlık problemi ve ciddi bir rahatsızlığı yoksa doktorumuz muayene sırasında bunu belirliyor aslında. Hem ekilecek greft sayısına göre hem de aslında uygulanacak tekniği burada muayene sırasında belirliyor doktorumuz. Kendisinin tam olarak açıklığı önemli uygulanacak teknikte.
Saç ekimi yaptırmadan önce nelere dikkat edilmeli?
Genelde hastalarımıza işlemden üç gün önce sigara, alkol, enerji içeceği, çay, kahve türü besinlerden uzak durmasını istiyoruz. Bunun yanı sıra işlem yapılacak hastanenin temiz, hijyenik olması aslında en önemli faktörlerden birisidir. Siz de temiz ve hijyenik bir hastanede tedavi görmek istiyorsanız bizi tercih edebilirsiniz.
Sorularımızı cevapladığınız için çok teşekkür ederim Samet Bey.
Rica ederim.
Selda Center ailesi olarak sağlıklı günler dilerim.
Hoşça kalın.